Evet, şimdi geldik PUBG Mobile'a. Bakalım PUBG Mobile'da neler yapacağız? Bence ezikliğimizle yine şov yapacağız. Bir türlü birinci olamadık zaten bu oyunda. Bir birinci olursak mükemmel olacak. Konuşamadım. Neredesin? Nereye gitti bu adam şimdi? Bak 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 burada bak. Tamam, o gitti. Tamam, o gitti. Bu birden birisini pusuyordu. Bu bizi vurmasın. Tamam. Nereye çıktın sen oğlum? Hani ha, buraya çıktın. Buradan da kimse seni görmedi yani ha. Gizli gizli sıktın. Bak dur. Sen gel buraya. Sen gel sen. Sen değil. Nereden sıkıyorsun lan bot? Oo, kırmızı bölge, kırmızı bölge. Sen miydin lan sıkan? Kime sıkıyordun oğlum sen içeriden? Birisi böyle bir bot numarası yapıyor gibi ama. Oğlum arabayı, ev var normalde. Görebiliyorum ama dürbün açmadığım zaman. Oğlum niye vurulmuyor lan bu? Şunu teke verelim. O bot o botu mu vurdu? Ben anlamadım ki. 3 tane bot vurdu birbirini yani. Hani 3 bot mu öldü burada az önce? Botlar birbirine mi bir şey yaptı yani? Anlamadım ki. Bak burada da bir kişi var. Sen gel buraya. Bak bak bak, motorla ne uçtu be. Motoru orada bıraktı bence. Bak burada. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan oğlum sen? Motorla uçmalar falan. Aksiyoncu musun oğlum sen? Oo, orada adam var. Çık. Çık hadi.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben anlamadım senden bir şey. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Yani ne yapmaya çalıştın? Şuradan bir şunu içelim. Kazanıp da içiyoruz biz. Burada emek sarf edip de içiyoruz. Var mı başka adam? Şuradan biraz gözetleyelim. Bak. Bak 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 bak. Oğlum. En son baktı <laughs> olmayacak o iş. Şurada da birisi gidiyordu. Nereye gitti bu? Bak. Oğlum botlar mı bastı oyunu ya? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum cover'sız gelmez ki ya. Cover'sız gelinir mi hiç? Scar mıydı o? Şey yok muydu? Oğlum adam ya kombine bak. Scar'la Uzi. Yani dünyanın en amaçsız kombinlerinden biri olabilir. Buradan çıkacak. Nereye gittin? Bak bak içeride. Yeter artık da. Herkes mi bot olur ya? Oğlum ben 9 milimetreyi ne yapıyorum ben 130 tane. Toplamış da toplamış. Toplamış da toplamış. Aa, pembeler de açıldı. Şurada da araba var. Şu arabayı alıp pembeye gidelim mi be? Şu arabayı alalım bir pembeye bir uğrayıp çıkalım.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Oo. Oğlum bir tane. Heh, karı da verdin mi? Ya canımsın ya. Dur oğlum M416'yı gene alacağım. Lan M416'yı ver. Dur. Şunu at. Tamam. Al 552'leri şeyleri. Tamam. Kar nerede? Burada. Tak.
Tamam. Oğlum 7.62'leri niye topladın gene? Var mı başka bir şey? Yok. Tamam, gidebiliriz. Alan gelene kadar biz alırız mı? Ne yapıyorsun lan sen burada? Tavayla mı vuracaksın lan oradan beni? Birisini pusuyordu bu ama.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
Heh, M24'ü ver. M24'ü. Başka ne var? Dipçik. Şuraya girip bir şey basalım. Nereden sıkışıyorsunuz lan siz? Baba. Oğlum gidip şuna taktığına bak Allah'ın aşkına ya. Ya gidip şuna 4x'i takmış ya. Bıraktık gittik biz de. Oğlum o adam ışınlanmadı ya buralarda bir yerde. Ben ona sıktım. O benim sıktığımı görüp dağın arkasına mı geçti acaba? Bak burada. Tamamdır. Headshot. Susturucumun olması büyük bir avantaj. Heh, tamam 2x var. 2x de görür benim işimi. Tepe alan içinde mi? Oo. Oo. Gördüm. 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 Avantaj onda. Yatmış şeye. Ve görünmüyor. Ta ki şey yapana kadar, zoom yapana kadar görünmüyor. Böyle evsiz gibi görünüyor ama evin üstünde. Şunu da içelim be. Değmedi. Nereye gittin lan?
O yedi sanki ama. Bak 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 bak. Onun arkasında bak. 306 metre. 306 mı 506 mı? Oo. Çok alan dışıyız. Bak oğlum. Orada adamı fark etmişler, tamam mı? Adamı orada fark etmişler. Adam da beni bıraktı, <laughs> onlara dalmaya başladı. Burada hala muhtemelen. Şimdi bizim öyle bir açı almamız lazım ki. Aa, burada buggy var la, ne uğraşıyoruz ki? <laughs> Buggy'yi görmüyorum. Tamam, yapıştır. Yapıştır. Oo, orada da buggy ile geliyorlar. Şöyle yakın bir yere alabilirsek eğer. Gitmem lazım artık. Buggy ile gideceğim. Başka türlü yolum yok. Buggy hadi beni yarı yolda bırakma. Bak oradan sıkışıyorlar. Birisi de susturucuyla sıkıyor. Bunda susturucu var mı? Var. Ona göre davranacağım. O beni görmez. O boş iş. Şuna yavaştan. O gerçi görüşüme girecek. Şimdi alan daralınca. Şuradan sıkıyor bak. Bak tam şuradan sıkıyor. Evin içinden sıkıyor muhtemelen. Büyük ev alan dışı kalıyor. Oğlum şu an sen alan dışısın. Tek kişi. Bu mu onu <laughs> vurdu, o mu bunu vurdu anlamadım ama. En son bu sıktı galiba. Bununla ben kaldık yani. Gördüm seni. Gördüm seni de o evde alan dışı. O evde alan dışı kardeş. Geleceksin. Oo, bunun kamuflajı da varmış. Şunu bir darlayalım mı?
Nereden vurdu la bu beni? Hani bak video tekrarını izleyeceğim. Adam eğer ayaktaydısa da, hani ayaktaydısa ben görmediysem eğer ayaktaydısa ayaktaydayiz. Lan eğer adam ayaktaydıysa ve ben görmediysem tamam, okey. Ama adam beni vurduktan sonra ayağa kalkmışsa bak o zaman küfür ederim yani. Neyse, bugün ikinci olduk. <laughs> Gene bir ilerleme var en azından. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve videoyu aşağıdan likelamayı unutmayın. Eğer tabii ki beğendiyseniz, kimseye zorla bir şey yaptırmıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.